Kokteyltender programından merhaba. Bugün sizlerle paylaşacağım kokteyl Long Island İce Tea. Long Island Ice Tea'nin içerisinde ne var? Vodka, rom, tekila, gin, portakal likörü, sweet and sour dediğimiz sos. Sweet and sour sosun içinde ne var? Ee, limon suyu, şeker, portakal suyu ve yumurta akından oluşan bir sosumuz. Tatlı ekşi dediğimiz sos bu. Ve en sonunda içeriğine kola koyacağız. Kokteylimi yapmaya başlıyorum. Kokteylim sert, bayağı güzel bir kokteylimiz. iki buçuk C L'den oluşuyor bütün alkollerimiz. Vodkamı ekliyorum. Rom ekledim. Tekilamı ekliyorum. Ginimi ekledim. Portakal likörümü ekliyorum. Bir altı C L, bir C L civarında sosumu ekliyorum. Şişe ekledim. Kokteylime. Ardından buzumu ekliyorum. En sonunda kolamı ekliyorum. Evet, Long Island Ice kokteylimiz. İçime sunumu hazır. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Bir başka Kokteyltender programında görüşmek üzere.